Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber peluş Colette alacağız.
Oh, one for the collection.
Hatta peluş değil, sıkı hayran Colette. Bugün bunu alacağız. Evet, gayet güzel bir kostüm. Çok hoşuma gitti. İlk peluş kostümümü alacağım. De çok severim ben. Bayağı severim Colette'i. Bakalım, alalım şimdi. üç, iki, bir ve sıfır. Mük. İşte bu ya. Çok güzel. Bu kostümü denedim arkadaşlar. Mükemmeldi. O yüzden bunu almayı tercih ettim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.